Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. T Y T Matematik Bölme Bölünebilme Kuralları konusuyla alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. on üçüncü soruda kalmıştık. Pozitif tam bölen sayısına tam bölünen sayılara neşeli sayılar denir. Örneğin otuz altı sayısının dokuz tane pozitif tam böleni vardır ve otuz altı sayısı dokuza tam bölündüğünden neşeli sayıdır. Buna göre aşağıda verilen sayılardan hangisi neşeli sayıdır? Hemen seçeneklerden başlayalım incelemeye. Pozitif tam bölen, pozitif bölen sayısına tam bölünen sayılar. Şimdi kırk beşin pozitif tam bölen böl-, bölenlerini bulalım. Tam bölen sayısını bulalım. kırk beşi çarpanlarına, asal çarpanlarına ayırdığımızda kırk beş dokuz kere beştir. Yani üçün karesi çarpı beş şeklinde yazılır. Burada pozitif bölen sayısı, pozitif bölen sayısı, pozitif tam bölen sayısı şu beş üzeri birdir bu. Ee, üslerin bir arttırılı, arttırılıp çarpılmasıyla bulunur. Yani iki artı bir çarpı bir artı bir. Buradan eşittir diyelim. iki, bir, üç, üç kere iki, altı. E, kırk beş altıya tam bölünmediği için bu neşeli sayı değildir diyoruz. elliye bakalım. elli eşittir. elli de yirmi beş ile ikinin çarpımıdır. Yani beşin karesi ile beşin karesi ile ikinin çarpımıdır. Burada iki üzeri birdir. Üstleri bir arttırarak çarpıyoruz. Bu da iki artı bir çarpı bir artı bir. bir artı bir diyoruz. Bu da üç kere iki altı. Bu da altıya tam bölünmediği için elli de neşeli sayı değildir diyoruz. Gelelim yetmişe. yetmiş eşittir. yetmişi de otuz beş kere iki dersek iki çarpı beş çarpı yedi şeklinde ayırırız. Bunların üstleri bir. Üstlerini bir arttırdığımızda direkt arttırarak yazalım. iki çarpı iki çarpı ikidir. Bu da sekizdir. yetmiş de sekize tam bölünmediği için bu da neşeli bir sayı değildir. Gelelim seksene. seksen eşittir. seksen on altı çarpı beş yani ikinin dördüncü kuvveti çarpı beş şeklinde yazarsak beş üzeri bir burada. dördün bir fazlası beş, birin bir fazlası iki. O da eşittir ondur. seksen ona tam bölündüğü için bu bir neşeli sayıdır diyoruz. D seçeneğini işaretliyoruz.
Burada yüz beşi de inceleyecek olursak yüz beşi de e, üç çarpı beş çarpı yedi şeklinde e, asal çarpanına ayırırız. Buradan bir arttırdığımız zaman iki, iki, iki üstleri bir arttırdığımız zaman o da sekizdir. sekizin de yüz beşe tam bölünmediğini görüyoruz. Onun için bunu da eliyoruz. on dördüncü sorudayız. Birim fiyatı pozitif tam sayı olan tabaklardan altmış adet alan Sezen Hanım kırk iki A B C T L ödeme yapıyor ve ödediği tutarın hiçbir rakamının aynı olmadığını fark ediyor. Rakamlar farklıymış. Buna göre A artı B artı C işleminin sonucunun alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor soruda. Şimdi kırk iki A B C sayısı altmış ile tam bölünen bir sayı ise altmışın çarpanlarına bakalım. altmış eşittir üç çarpı dört çarpı beştir. Öyleyse bu kırk iki A B C sayısı üçe, dörde ve beşe tam bölünüyor demektir. kırk iki A B C sayısı kırk iki A B C sayısı eğer beşe tam bölünüyorsa beşe tam bölünüyorsa bu son rakam C rakamı C rakamı sıfır ya da beş olmalıdır. Bu arada dörde de tam bölünüyorsa bu sayı bunun beş olması imkansızdır. Yani son rakam, son iki rakamına bakarak dörde bölünmeyi inceliyorduk. Son iki rakamının sıfır sıfır ya da dördün katları olması gerekiyor. Eğer birler basamağı beş ise dördün katı olamaz. Öyleyse bu sayımız bizim kırk iki A B sıfır olmalıdır diyoruz. C yerine sıfır dedik. E şimdi bu rakamlar ne olabilir diye tekrar inceleyelim. kırk iki A B sıfır olabilir. Şimdi B'nin yerine yazabilecek rakamları bir inceleyelim. B'nin yerine yazılabilecek rakamlar dediğimiz gibi sıfır olabilir, iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir, sekiz olabilir. Yani sıfır, sıfır, yirmi bölünür. Buraya üç yazarsak otuz dörde bölünmez. Onun için iki, dört, altı, sekiz diye yazıyoruz. kırk dörde tam bölünür. altmış ve seksen dörde tam bölünür. Şimdi rakamlar farklı dediği için, rakamlar birbirinden farklı dediği için sıfır, sıfır, bu sıfırı siliyoruz. sıfır olamaz. Burada iki olduğu için iki de olamaz diyoruz. Burada dört olduğu için dört de olamaz diyoruz. Öyleyse elimizde iki tane rakam kaldı. iki tane sayı kaldı yazabileceğimiz. kırk iki A altmış, kırk iki A, seksen. Bu iki rakamı inceleyeceğiz şimdi. dörde bölünmeyi de bu şekilde halletmiş olduk. Son iki rakam dörde bölünen iki tane sayımız var elimizde. Şimdi üçe bölünmeyi inceleyeceğiz. üçe bölünebilme kuralı da rakamları toplamı üçün katı olmalı diyoruz. altı, dört, on, on iki artı A. on iki artı A eşittir üçün katı olmalı. Burada da sekiz, iki, on, on dört artı A eşittir üçün katı olmalıdır diyoruz. Şimdi tek tek A'nın alabileceği değerlere bakalım. on iki sıfır eklersek üçün katı olur. sıfır olur. Şimdi üçer üçer gidiyoruz. üç, altı, dokuz. Şimdi rakamlar farklı olacak. Onu incelememiz lazım. sıfır olamaz dedik. A yerine sıfır gelemez. Ee, A yerine altı olduğu için burada altı da gelemez. üç ve dokuz gelebilir diyoruz. Diğerini inceleyelim. on dört kaç eklersek üçün katı olur? bir eklersek A yerine bir gelebilir. Üçer üçer gidiyoruz. bir, dört, yedi. Burada da inceleme yaptığımız zaman burada dört olduğu için dört rakamını da alamayız. Şimdi bizim elimizdeki sayılar, elimizdeki sayıları yazalım. Buradan e, kırk iki üç yüz altmış, kırk iki bin dokuz yüz altmış. İki tane rakam, iki tane sayı buradan geldi. Buradan da kırk iki bin yüz seksen bir ile yediyi alıyoruz. kırk iki bin yedi yüz seksen. A yerine olan rakamları da yazdık. B'yi zaten bulmuştuk. Şimdi burada A artı B artı C'nin alabileceği, A artı B artı C'nin alabileceği değerler toplamı bulmamız gerekiyor şimdi. Burada A B C üç altı sıfır buradan gelecek değer dokuz toplamları. Buradan da dokuz altı sıfır, buradan da on beş. Bunun topladığımız zaman burası yirmi dört edecektir. Şöyle yukarı alalım. Burada da bir sekiz sıfır bir sekiz sıfır A B C, burada yedi sekiz sıfır bir sekiz sıfır dokuz. Yine buradan yedi sekiz on beş. Bunu da topladığımız zaman yirmi dört edecektir. Yani her halükarda A artı B artı C işleminin sonucunda alabileceği değerlerin toplamı yirmi dörttür diyoruz. O da D seçeneğinde görülmekte.
on beşinci sorudayız. Aşağıda verilen bölme işleminde A, B, C pozitif tam sayılardır. Bölme işlemi yapılmış. B artı C artı K eşittir kırk üç olduğuna göre A'nın en küçük değeri kaçtır diyor. A'nın en küçük değerini e, bulabilmek için burada C'ye en küçük pozitif tam sayı değerini vermemiz lazım. Çünkü A, B, C pozitif tam sayılardır diyor. C'ye en küçük değeri verirsek burada bölme işlemi A eşittir B ile C'nin çarpımı artı K şeklinde yazıyoruz. K'ye en küçük değeri verdi, C'ye en küçük değeri verdiğimiz zaman bir olarak C'yi aldığımız zaman B çarpı bir artı K olur. Buradan A eşittir B artı K şeklinde yazarız. Şimdi B artı C artı K kırk üçmüş. B artı C artı K eşittir kırk üç olarak verilmiş. Burada A'nın şöyle yazalım. B artı K artı C eşittir kırk üç yazalım. B artı K'nin şuranın A olduğunu biliyoruz. E, C'ye de bir demiştik. A artı bir eşittir kırk üç ise buradan A'yı kırk iki olarak A'yı kırk iki olarak buluruz. Bu da B seçeneğinde görülmekte. on altıncı sorudayız. on yedi basamaklı dört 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 nokta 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 dört M N sayısı on iki ile tam bölünebilmekte. Bu sayının beşe bölümünden kalan ikidir. Buna göre kaç farklı iki basamaklı M N sayısı yazılabilir diyor. Şimdi bu sayının beşe bölümünden kalan iki ise son basamağı yani n yerine yazabileceğimiz sayı, e, rakamlar iki ile yedi olmalıdır. beşe bölümünden kalan iki ise bu n iki ya da yedi olmalıdır. Şimdi on iki ile de tam bölünüyorsa on iki ile bölünebilme kuralında e, hem üç ile hem de dört ile bölünebilmesi gerekiyor. dörde bölünebilmek son iki e, basamağın dördün katı olması gerektiği yönündeydi. Öyleyse yedi olamaz, iki olabilir diyoruz. Yani sayımızı şu şekilde yazabiliriz. dört, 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 nokta, nokta, nokta. E, M, N'nin yerine iki ya da yedi yazabiliriz demiştik beşe bölünebilme kuralından. yediyi yazama, yazamadığımızı görüyoruz. Çünkü yediyi yazarsak dörde tam bölünemez. Onun için e, N yerine iki yazıyoruz. N yerine iki yazdık. Şimdi Bu M N'nin ne olabileceği e, hakkında e, düşünelim. M yerine e, sıfır gelirse e, dörde tam bölünemez. M yerine gelebilecek sayı birdir. bir, iki olur. Ondan sonra yirmi iki olamaz, dörde bölünmez yirmi iki. otuz iki olur. Öyleyse ikişer ikişer gidiyoruz. elli iki, yani şu M'yi ikişer ikişer arttırıyoruz. yetmiş iki ve doksan iki olacaktır. Şimdi e, M N kaç farklı M N sayısı yazılabilir diyor. E, şurası e, on yedi basamaklı ise iki basamak burada. Burada on beş basamak vardır. on beş tane dört altmış edecektir. on beş tane dört altmış edecek. Şimdi şu e, buranın toplamını düşünelim ve altmışın üzerine ekleyelim. bir ikinin toplamı üç, üç iki toplamı beş, beş iki toplamı yedi, yedi iki toplamı dokuz, dokuz iki toplamı on bir. Şimdi altmışın üzerine ekleyelim. E, altmışın üzerine üç eklediğimiz zaman altmış üç edecektir. altmış artı üç. Burası altmış artı beş edecek. Burası altmış artı yedi edecek. altmış artı dokuz edecek ve altmış artı on bir edecek. Şimdi bu toplamları yazalım ve bu toplamlar e, tabii ki üçe bölünebilmesi gerekiyor. E, üçün katı olması gerekiyor. Burada altmış üç üçün katı. altmış beş üçün katı değil. altmış yedi e, üçün katı değil. altmış dokuz üçün katı. altmış on bir, yetmiş bir de yetmiş bir de üçün katı değildir. Öyleyse e, kaç farklı iki basamaklı M N sayısı yazılabilir dersek altmış üçe karşılık gelen e, burası bir. Bir de altmış dokuza karşılık gelen burası. Yani on iki ve yetmiş iki olmak üzere iki tane iki basamaklı M N sayısı yazılabilir diyoruz. Bunu da B seçeneğinde görmekteyiz. Bu videodaki on yedinci ve son sorumuz. Yukarıda verilenlere göre Z'nin X türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi e, bu bölme iş, işlemine göre burada X'i X eşittir altı ile Y'nin çarpımı altı y, altı çarpı Y artı dört şeklinde yazarız. Buradan e, Z'nin X türünden değeri diyorsa burada Y gördüğüm yere X'li bir ifade yazmam gerektiği için Y'yi buradan çekelim. dördü bu tarafa atarsak X eksi dört eşittir altı y.
Y'yi yalnız bırakırsak y eşittir x eksi dört bölü altı olacaktır. Şimdi şuradaki bölme işlemini bir yazalım. Buradaki bölme işleminde z eşittir üç çarpı y artı dört şeklinde yazıyoruz. Burada bulduğumuz y'yi, x'li türden bulduğumuz y'yi burada yerine yazalım. Z eşittir çünkü z'yi x türünden yazınız diyor. üç çarpı y yerine x eksi dört bölü altı artı dört diye yazalım. Şimdi burada üç ile altıyı bir sadeleştirme yapalım. Burada üç gider, burada iki kalır. Yani bizim işlemimiz şu şekli aldı. Z eşittir x eksi dört bölü iki artı dört olarak kaldı. Bunun paydasının bir olduğunu biliyoruz. Şimdi payda eşitleyelim bunu iki ile, burayı bir ile. Payda eşitleyip devam edecek olursak z eşittir bir ile çarptık x eksi dört, iki ile çarptık artı sekiz bölü ortak paydamız iki. İşlemi devam ettirecek olursak x artı dört, x artı dört yani eksi dört artı sekiz artı dört eder. X artı dört bölü iki olarak z'yi x türünden bulmuş oluruz. Bunun da C seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.